Selamlar, Don't Starve 2. sezon 0. bölüme hoş geldiniz. Yakın zamanda Isaac videolarında bahsetmiştim Don't Starve serisine başlayabiliriz diye. O konuda olumlu geri dönüşler aldım. Zaten sevdiğim de bir oyun. Önceki sezonu da bitirememiştik. O da içimde kaldı zaten. Şimdi düzgünce bir seri yapabilirsek eğer çok güzel olacak. Şimdi 0. bölümün olayı şu. Size Don't Starve'dan kısaca bahsedeceğim ve bana karakter, mod ve görev önermenizi isteyeceğim sizden. Öncelikle modlardan başlayalım. Hatırlarsanız birinci sezonu bitirememiştik ve bu arada birinci sezonda izleyen arkadaşlar olmuş. Böyle işte bildirimler falan geliyor ara sıra. Çok eski videolara yorumlar geliyor. İşte Don't Starve videom varmış bakalım falan. İşte izlemeye başlayanlar oluyor. Çok kalitesiz bir seriydi. Bunun yanında bitirememiş olmamız benim çok fazla içimde kalmıştı. Madem izlenecek en azından kalitelisini çekelim. Şimdi burada bunları denemeliğini açtım ilk dördünü. Bunlar benim normalde kullandığım modlar. Simple Health var. Bu mobların ve bossların canını görmemizi sağlıyor. Bu hile modu oyunu öğrenirken kullanmıştım. Bayağı da işe yarıyor. Yani oyunu bilmiyorsanız eğer tavsiye ederim yani. Tabii normal gameplaylerde kullanmıyorum çünkü bayağı oyunu tamamen kırıyorsunuz yani ve yani oyunu bozmaya gerek yok. Şu skinleri değiştirmemizi sağladığını iddia ediyordu ama öyle bir şey yapamıyor benim gördüğüm kadarıyla. Action Queue ve Reburn bu birçok işi tek seferde yapmanızı sağlıyor. Bu güzel bir mod. Bunu da tavsiye ederim. Backpack Plus bunu aslında çok kullanıyordum. İşte backpack slot'u ekliyor karakterimize. Normalde backpack ve zırhı aynı anda giyemiyoruz ama bu mod varsa giyebiliyorsunuz ama zamanla bunun çok fazla oyunu kolaylaştırdığını fark ettim ve bunu artık kullanmamaya karar verdim. Ama ya tabii size kalmış. Siz bana kullanmamı söylerseniz belki kullanırım. Belli olmaz. Kamera Tweaks bu kamerayı çok daha geniş bir açıdan görmemizi sağlıyor oyunu. Bayağı kolaylaştırıyor oyunu. Onun dışında seyir zevki açısından da güzelleştiriyor. Combined Status bu da oyunu kolaylaştırıyor ama zaten temel modlardan biri. Bunu kullanmayan oyuncu sayısı muhtemelen çok azdır. İşte statlarımızı normalde bu mod yoksa böyle mouse'la üstüne geldiğiniz zaman falan görebilirsiniz. Bu mod varsa direkt her şeyi gösteriyor. İşte sıcaklığınızı falan da gösteriyor. Yani kullanma derseniz bunu da kullanmam ama seyir zevki açısından bence bu da önemli bir mod. Force Biomes bu belirli modları, şey pardon, belirli biyomları çıkması kesin hale getirmemizi sağlıyor. Yani mesela domuz köyü iki tane çıkma ihtimali var ama kesin değil. Bir tanesi kesin. İkincisini de kesinleştirmek isterseniz bu moddan ayarlayabiliyorsunuz. Geometric Placement ev düzeninizi veya işte yapılarınızı falan düzenli bir şekilde koymanızı sağlıyor. Bunu da tavsiye ederim. Başlangıçta çok fazla böyle ekranda artılar martılar çıktığı için yeni oyuncuları darlayabilir biraz ama alıştıktan sonra oyunu gerçekten çok kolaylaştırıyor. Insight bu bana bir arkadaşım tarafından önerilmişti.
Bu da oyunu baya baya kolaylaştırıyor. Çünkü baya geleceği görmenizi sağlıyor oyun içerisinde. Sürekli işte hangi boss gelecek, hangi saldırı ne zaman olacak, işte hangi mevsime ne kadar kaldı, işte yağmur ne zaman başlayacak, bitecek, onları falan göstermeyi sağlıyor. Tamam, oyuna çok güzel katkıları var ama bunun da çok fazla kolaylaştırdığını düşünüyorum. Devam edelim. Marble Bean, bunu da denemiştim ama fazla OP geldi. Zaten Marble Suite'i de çok fazla kullanan bir oyuncu değilim. O yüzden gerek duymuyorum. Bu normalde mermerler bu oyunda ekilemiyor. Ama bu modu kurarsanız ekilebilir hale geliyor. Yani çok da gerekli değil. Minimap HUD, bu da yine seyir zevki açısından ve oynanış açısından baya baya güzel bir mod. Bunu da tavsiye ederim. Yine hani çoğu oyuncunun kurduğu modlardan birisidir yine bu da. Quick Pick. Quick Pick de oyunu yine çok fazla kolaylaştırıyor. Bir şeyleri toplarken yaptığınız animasyonları hızlandırmanızı sağlıyor. Direkt animasyonu kaldırıyor yani. Otomatik animasyon iptali diyebiliriz ve çok da güzel bir mod aslında. Yani çok fazla kolaylaştırıyor işleri. Zaman kazanmanızı sağlıyor. Yani sizin yorumunuza bırakacağım bunu. Spiders Ignore Chester. Örümceklerin Chester'a saldırmasını engelliyor. Özellikle Webber oynarken yani Chester'ı yanınızda taşıyorsanız sizin örümcekleriniz bile Chester'a saldırıyor normalde. Bu mod varsa artık saldırmıyor. Bu arada Don't Starve'ı desteklemiyormuş. Sadece Reign of Giants'ta varmış. Super Farm bu farmları büyüttüğünü falan iddia ediyor ama bunun da nasıl çalıştığını anlamadım. Çözemedim yani. Bunlar hep denemeliğine yüklediğim modlar bu arada çoğu. Super Hound Waves, bunu da yine denemeliğine yüklemiştim. Oyun bir yerden sonra çok kolay gelmeye başlamıştı bana. O yüzden bunları denemeliğine yüklemeye başladım. Ara sıra kurt saldırıları oluyor veya köpek saldırısı, ne demek isterseniz. O saldırıları köpeklerden başka hayvanlara çevirmeye yarıyor. Mesela birden böyle işte köpek saldırısı günü geldiği zaman size fil saldırıyor, ne bileyim bufalo saldırıyor falan. Hem eğlenceli bir hale getiriyor hem de zorlaştırıyor aslında bir yandan. O yüzden hoşuma gitmişti ve hani farklılık arayanlar için de güzel bir mod olabilir. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Oyunun kendi verdiği bir şey bu. Winona normalde Together'da olan bir karakter. Hatta bu oyunda yok direkt. Yani Winona Together'a özel olan ilk karakter. Burada oynamanızı sağlıyor. Wolfgang Classic, bu Wolfgang'in ilk çıktığı zamanki OP halini oynamanızı sağlıyor. Şu anda Together'da Wolfgang'i çok değiştirdiler ama burada Wolfgang'in eski, yani Together'daki eski hali var. İşte Dumble'lar falan yok. Bu en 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 eski hali. Burada Wolfgang hiç küçülmüyor. En büyük halinde her zaman. Sadece daha hızlı acıkıyor ama her zaman iki kat vuruyor yani. Bu da bence OP bir durum.
Wormhole Marks. Bu da atladığınız solucan deliklerinin renklerini değiştirmeye yarıyor. Onun dışında bunlar benim gösterdiğim modlar ama sizin bilip de bana önereceğiniz modlar varsa tabii ki her zaman tavsiyelere açığım. Şuradan oynanışlarımı göstereyim. Bunlar kendi oynadıklarım. Şu da kanalda zamanında başlayıp bitiremediğimiz oyun. Şimdi buna yenisine nerede başlayayım? Şurada mesela başlayalım. Don't Starve veya Reign of Giants. Bunların ne farkı var? Reign of Giants bir DLC ve Reign of Giants'ta daha fazla boss, daha fazla yapılabilecek iş var. Don't Starve'da çok çok az şey var. Yani Don't Starve yarım kalmış bir oyun aslında. Yani ne bileyim. Hani eğer oyunu yeni alan biriyseniz tavsiye ederim ki DLC alın ki ben de pişmanım. Keşke diğer DLC'leri de Steam dolara geçmeden önce alsaydım. Yani bu noktada size bırakma taraftarı değilim. Reign of Giants oynayacağız. Çünkü Don't Starve'da çok bir şey yok. Yani dediğim gibi. Hatta birçok arkadaş eminim ki bana Together oynamamı tavsiye edecek. Together hakkında çok fazla bilgili değilim. Ve Together ben oyunu bıraktığımdan beri çok fazla kez update aldı. Hani zaten iyi bir oyuncu değildim işte. Çok fazla bilen bir oyuncu değildim. Şimdi daha da gerisinde kaldım. Belki ileride yayın işlerine böyle girersek hani beraber böyle Together falan oynayabiliriz. Bu arada video sesimi alıyor değil mi? Tamam. Şimdi karakterleri göstereyim. Önceki oynayışımızda direkt Wilson'la başlamıştık. Ya bu sefer de belki Wilson'la başlayabiliriz ama burada yine seçim hakkını size bırakma taraftarıyım. Wilson zaten önceki oynayışımızı izleyenler varsa bilirler. Bilmeyenler için kısaca anlatayım. Hiçbir numarası yok. Hiçbir artı, hiçbir eksi özelliği yok. Sadece bir sakal çıkarma özelliği var. Sakal da şuna yarıyor. Sakalları keserseniz eğer size kıl veriyor. O kıllardan da Meat Effigy denen bir item yapılıyor. O da öldükten sonra dirilmenizi sağlıyor. Bayağı aslında güzel bir eşya. Çünkü normalde sakal itemini, yani kılları diyeyim artık, onları toplamak mümkün ama bir tık zor. Yani Wilson'la oynarken çok kolay. Bir de ısınızı arttırıyor. Kışın çok rahat bir karakter Wilson o yüzden. İkinci karakter Willow. Willow'un olayı ateş. Tamamen ateşlerle alakalı bir karakter. Ateşlerden yanma hasarı almıyor ama çok ısınırsa ısınma hasarı alıyor. Normal karakterler yanlış hatırlamıyorsam 60 dereceye geldiği zaman hasar almaya başlıyorlardı. Willow 70 dereceye geldiği zaman hasar almaya başlıyor. Envanterine bir çakmakla başlıyor. Çakmağın olayı hiç bitmeyen bir meşale gibi düşünün ama meşaleden daha az yer aydınlatıyor. Güzel bir item. Yani bu arada eğer Together'da oynuyorsanız bu çakmak sonsuz değil. Eğer akıl sağlığı düşükse rastgele olarak etrafı yakmaya başlıyor. Yanlış hatırlamıyorsam %30'un altındayken mi? O tarz bir şey olması lazım. Benim yanlışlarımı ve eksiklerimi de tamamlarsanız çok daha güzel bir seri çıkarabiliriz.
Sıradaki karakter Wolfgang. Wolfgang'i muhtemelen oynarsak o size gösterdiğim moddaki modu açmayı düşünmüyorum. Çünkü bayağı güçlendiriyor. Yani hem bu seçilir hem de o modu açmamı isterseniz açabiliriz ama çok güçlendiriyor, onu da söyleyeyim. Wolfgang'in olayı 3 tane modu var. Açlık durumuna göre bu modlar değişebiliyor. Çok açken işte daha az hasar veriyor. Açlığı ortadayken normal bir karakterle aynı vuruyor. İşte bu iki karakterle veya diğer karakterlerle aynı hasar veriyor. Bir de en tok hali var. Tokken diğer karakterlerden iki kat fazla hasar veriyor. Bu arada açken, en küçük halindeyken bu karakterlerden %50 daha az hasar veriyor. Onun dışında ne kadar toksa o kadar hızlı acıkıyor. Ve karanlıktan ve canavarlardan korkuyor. Ne kadar güçlü olsa da akıl sağlığı diğer karakterlere göre çok daha hızlı düşebiliyor. Ya ama bu büyük bir sorun değil bizim için. Çünkü gerçekten güçlü, yani tamamen akıl sağlığınız düşükken bile oynanılabilecek olan bir karakter. Devam edelim. Wendy. Wendy oyunda yeni başlayanlar için güzel bir karakter olabilir. Çünkü bayağı güçlü bir karakter. İkiz kardeşini çağırabiliyor. Ölü olan ikiz kardeşini çağırabiliyor. Envanterinde bir çiçekle başlıyor ve çiçeği yere atıp yanında ona bir kurban verirseniz ikiz kardeşinin ruhu geliyor. Eğer Together'da oynuyorsanız çiçeğe sağ tıklayarak direkt çağırabilirsiniz. Burada bir kurban vermeniz gerekiyor. Karanlıkta daha az akıl sağlığını kaybediyor ve yani şunu söyleyeyim, akıl sağlığı diğer karakterlerden %25 daha az düşüyor. Ama hasar da diğer karakterlere göre %25 daha az. Yani moblara karşı ikiz kardeşinin ruhu çok güçlüyken bosslara karşı bu karakter neredeyse hiçbir şey yapamıyor. Sıradaki karakter WX78 veya VX78. Oyundaki belki de en OP karakter olabilir. Hiçbir kötü özelliği yok desem yeridir. Seçici bir yiyici değildir. Yani şimdi bu hayatta kalma oyunu bilmeyenler için mesela Minecraft üstünden falan anlatabilirim herhalde. Bu oyunda da yemekler var tabii ki ama yemekler çürüyebiliyor. O açıdan bir gerçekçiliği var. Ve çürük yemekler karakterlerinize daha az doygunluk verirken aynı zamanda akıl sağlığını ve canını düşürebiliyor. Ama bu karakterin hiçbir negatif özelliği sağlamıyor. Yani bütün çürük yemekleri de yese taze bir yemek yemiş kadar verim alabiliyor. Eğer üstüne yıldırım düşerse hızlanıyor ve ışık saçmaya başlıyor. Bu da güzel bir şey çünkü hız oyunda neredeyse her şey demek. Hız güç demek. Hız gerçekten çok değerli bu oyunda. Ama sudan hasar alır diyor. Bu da yağmur yağarken eğer yağmurdan %100 korunamıyorsanız karakter ıslanırsa canı gitmeye başlıyor. Bu da büyük bir sorun değil çünkü Yani yağmurdan korunmak çoğunlukla zor bir şey değil. Bunun yanında işte yağmur hasarı sizi öldürecek kadar hasar veremez, emin olun. Yani can arttırmak bu oyunda zor bir şey değil. Oyunda gear denen bir şey var. Bunlar da çark. Çarkları bu karakter yerse eğer statlarını kalıcı olarak arttırabiliyor. Normalde 100, 100, 100, yani 100 akıl sağlığı, 100 açlık ve 100 canla başlıyor oyunu. Eğer çark yerse bunlar yavaş yavaş yüzdesi artıyor. Yani şöyle söyleyeyim, kalıcı olarak artıyor. Neyse, eğer oynarsak daha ayrıntılı bir şekilde açıklarım. Sıradaki karakter Wickerbottom. Oyundaki en bilgili karakter ve bir kütüphaneci. Çok fazla şey bilir diyor. Oyunda şimdi iki tane bilim makinesi var. Bunu da Minecraft'taki crafting table gibi düşünebilirsiniz. Bu oyunda şöyle bir sistem var. Eğer bir yapıyı bilim makinesinde ürettiyseniz daha sonra o yapıyı tekrar yapmak için bilim makinesine ihtiyacınız olmuyor. Çünkü o yapıyı yapmayı öğrenmiş oluyorsunuz artık. Daha sonradan da yapabiliyorsunuz. Bu karakter iki tane bilim makinesi var demiştim ya. Bu küçük olan bilim makinesindeki her şeyi bilerek başlıyor oyuna. Yani bilim makinesini küçük haline dikmenize hiçbir zaman gerek olmuyor bu karakterle. Kendisine özel kitapları var. Bu oyunda galiba 4 tane miydi 5 tane miydi ne kitabı var. Onun dışında Tentacle'lı bir tane kitabı var. O gerçekten OP. Yani o kitapla bir tentacle tarlası ürettiğiniz zaman gerçekten hani karşınızda hiçbir boss, hiçbir mob, kimse duramaz. Özellikle Together oynarken mesela ben Bee Queen'den bayağı nefret ederim. Bee Queen'i bayağı eritmek için güzel bir karakter. Ama şöyle bir nerf'i var. Uyuyamaz. Yani bu oyunda uyumak çok önemli çünkü açlığınızı düşürmesine rağmen canınızı ve akıl sağlığını en hızlı dolduran iş uyumak. Bunun yanında çürük yemeklerden bahsetmiştik. Mesela Together oynuyorsanız bu iki arkadaş çok güzel bir ikili olabilir. Çürük yemeklerden hiçbir şekilde işte yanlış bilmiyorsam direkt yiyemiyordu. Yiyorsa da çok çok düşük etki alıyordu ama yanlış hatırlamıyorsam direkt yemiyordu. Sıradaki karakter Woody. Bir oduncu. Bu arkadaşın sevimli bir baltası var. Kendisine özel bir balta. Balta hiçbir zaman kırılmıyor. Normalde balta üretebiliyorsunuz ama kırılıyorlar. Bu arkadaşın baltası hiçbir zaman kırılmıyor. Garip bir lanete sahip, garip bir sırra sahip diyelim ya da. Bu arkadaşın laneti şu. Oyunda dolunaylar var. Dolunaylarda bu arkadaş bir şeye dönüşüyor. Yani bir dönüşüm alıyor. Kurda değil, hayır, kurt adama dönüşmüyor. Bir hayvana dönüşüyor gene. Yani oynarsak gösteririm neye dönüştüğünü. Onun dışında sadece dolunaylara gerek yok. Çok fazla odun keserse de bir yerden sonra yine o şeye tekrardan dönüşebiliyor.
Bu iyi bir özellik mi, kötü bir özellik mi? Bir yandan iyi, bir yandan kötü çünkü o şeye dönüştüğü zaman belirli özellikler kazanıyor. Ama buna karşılık o şeye dönüşümünün bir süresi var ve o süre dolduktan sonra tekrar insan haline dönene kadar uyuyakalıyor. Ve uyuyakaldıktan sonra tekrar uyandığında da açlığı düşmüş oluyor, akıl sağlığı düşmüş oluyor. Bayağı sıkıntılı bir hal alıyor. Ama Together oynuyorsanız bu durum olmuyor. Together'da direkt iyi bir şey yani. Bu arkadaşın şimdi oyunda farklı farklı moblar var. İşte domuzlar var mesela. Bu arkadaş eğer domuzlarla arkadaş olursa diğer karakterlere göre daha uzun bir arkadaşlık yapabiliyor. Yani bu çok fazla kullanacağınız bir özellik değil muhtemelen. Geçelim. Wes bende açık olmayan bir karakter. Maxwell. Bu arada bu karakterlerin hepsi normalde kapalı oluyor. Sadece Wilson açık oluyor. Hepsini açmanın yolları var. Çoğu level kasarak açılıyor. Wes işte Maxwell'i aradığınız diyarlarda bir tane işte Wes'i bulmanız lazım. Ben bulamadım. Ve çok zor bu arada. Yani Maxwell'i açmak daha kolay Wes'i açmaktan. Çünkü Maxwell için sadece ilerlemeniz gerekiyor. Wes için gezinmeniz gerekiyor. Bayağı dert. Maxwell, kuklacı Maxwell. Oyunun kötü karakteri. Kısaca anlatmak gerekirse bu oyunda gerçekten güçsüz bir karakter. Together'da eskiden çok kötüydü zaten ama burada Together'ın eski halinden bile daha kötü. Biz bir kitapla başlıyoruz. Codex Umbra denen bir kitapla başlıyor. Ve o kitaptan ruhlar çağırarak kendisi için çalıştırabiliyor. Ama bu ruhlar gerçekten işe yaramaz ruhlar. Özellikle burada mesela ağaç kesen ruh çağırıyor karakter. Eğer o ruhun ağaç kesmesini istiyorsanız sizin de ağaç kesmeniz lazım. Siz ağaç kesmeyi durdurursanız ruh da durduruyor. Yani ne anladım ben bu işten? O zaman giderim domuza et veririm. Domuz da benim için ağaç keser yani. Çok gereksiz bir durum. Özellikle yani Together'da şu an çok güçlendirdiler bu karakteri ama burada gerçekten hiçbir özelliği yok desem yeridir. Özellikle canı da çok düşük. 75 canla başlıyor. Baya kötü bir karakter Maxwell burada. Tavsiye etmem kesinlikle. Wagstaff bayağı güzel bir karakter ama biraz böyle underrated kalıyor gibi geliyor bana. Kendisine özel craftları var. Tabii çoğu karakterin kendine özel craftları var ama bunun craftları gerçekten işe yarar şeyler. Bu arkadaşın görme ile ilgili bir sorunu var. Miyop, yani uzağı göremiyor. Bende de aynı hastalık var. Neyse. Uzağı görebilmesi için bir gözlüğe ihtiyacı var. Gözlüğü üretmek çok pahalı değil. Gayet de kolay hatta. Onun dışında gözlüğü kafa sekmesine taktığımız için zırh takamıyoruz. Ama bunun için zırhlı gözlük denen bir şey var. Neyse işte oynarsak anlatırım. Benim bayağı sevdiğim bir karakter. Hatta oynamayı da isterim kesinlikle. Çünkü bunu tanıtmak isterim. Yani bu kadar bilinmemesinin sebebini de anlayabilmiş değilim. Gerçekten güzel bir karakter.
Wigfrid. Wigfrid benim eskiden Together'da en çok oynadığım karakterdi. Burada Together'a göre daha az güçlü. Together'ın eski halindekinden de daha az güçlü. Gördüğünüz gibi bir Viking, yani savaşçı. Savaşlara girmeyi çok seviyor. Hasarı diğer karakterlerden %25 daha fazla olması lazım. %50 mi %25 mi? Neyse. %25 olması lazım. Düşmanları öldürdüğü zaman canı ve akıl sağlığı artıyor bu karakterin. Mesela Together'ın eski versiyonunda, gerçi Together'da hala böyle galiba. Her vuruşunda tekrar akıl sağlığı ve can çalabiliyordu. Burada düşman ölene kadar hiçbir şey kazanmıyor. Öldükten sonra tek seferde hepsini kazanıyor. Yani okey bir karakter. Benim burada çok fazla oynadığım bir karakter değil ama Together'da gerçekten hani her şeyi yapmıştım bu karakterle. Bu karakterin şöyle bir kötü özelliği var. Sadece et yiyebiliyor ama biz de zaten diğer karakterlere de sadece et yedireceğiz. Yani bu bizim için kötü bir özellik değil. Ben zaten bunu yapıyorum normalde de. Sıradaki karakter Weber. Weber bu oyunda en çok özelliğe sahip karakter olabilir. Çünkü diğer karakterlerden çok farklı. Diğer karakterler insanken Weber bir örümcek. Daha doğrusu örümcek diyemeyiz herhalde yani. Neyse, oyunun lore'unu bilenler anladı ne demek istediğimi. Bu arkadaş bir canavar. Yani canavar olması şunu gösteriyor. Oyundaki domuzlar ve tavşan adamlar bize saldıracak. Normalde domuzlar ve tavşan adamlar diğer karakterlere saldırmıyor. Ama Weber'ı hayvan görüyorlar. Yani örümcek olarak görüyorlar. O yüzden saldırıyorlar ona. Örümceklerle arkadaş olabilir. Yani diğer karakterler örümceklerle arkadaş olamazken Weber onlarla arkadaş olabiliyor. Ama Weber de domuzlarla arkadaş olamıyor mesela. Örümcek ağından oluşan bir sakal uzatabiliyor. Bu sakalı da kestiği zaman örümcek ağı alıyor. Yine Wilson gibi bu sakal da Weber'ı ısıtıyor ama çok da fazla ısıtamıyor. Ama yine de verimli bir şey. Ve tekrardan Wilson'a döndük. Bütün karakterleri olabildiğince anlattım. Son olarak dünya seçeneklerine gelelim. Dünya büyüklüğünü maalesef ki küçültemiyoruz. Normalde küçültebilseydik küçültmeyi tercih ederdim. Başlangıç mevsimini bahar, yani sonbahar yapmayı tercih edeceğim. Dünya ayarlarımı kendimce yaparım zaten de. Yani burada bir şeyleri arttırmamı istemezsiniz diye tahmin ediyorum. Çünkü burada her şey gerçekten çok düzensiz. Burada mesela kurbağa yağmurunu bir tık bile arttırırsam sürekli kurbağa yağmuru olacak. Bir tık bile kısarsam hiçbir zaman kurbağa yağmuru olmayacak diyebilirim. Ondan dolayı buraya şimdilik çok fazla ellemeyeceğim. Karakterleri ve modları kısaca gösterdim. Bana karakter önerin, mod önerin. Onun dışında oyunda ilerleyeceğimiz bir hedef önerin. Tabii ki videolarda da sürekli sizden öneriler ve görevler isteyeceğim. Ama bir başlangıç hedefimizin olmasını istiyorum. Bu videodan bu kadardı. Bu 0. bölüm. Bu bölüme gelecek yorumlara göre bu seri hiç gelmeyebilir. Fire Red'in 0. bölümde de anlattığım gibi. Bu seri hiç olmayabilir. Veya belki de bakarsanız kanalın en sevilen serisi olur. Yani Artık duruma göre sizin tepkilerinize bağlı olarak değişecek durum. Video hakkında düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.